Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Tenim Mescidindeyiz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin annemiz Ayşe radıyallahu anh'a işaret buyurduğu yer. Buraya gidip iki rekat namaz kılıp namaz kılmasını tavsiye ettiği ve umreye niyetlenmesini tavsiye ettiği yer Tenim Mescidi. Burası Kabe'ye en yakın mikat mahallidir. 8 kilometre mesafede bir yer. İnsanlar Mekke'de oturanlar veya bizim gibi dışarıdan gelen <clears throat> insanlar gelip burada iki rekat namaz kılıp umreye niyetleniyorlar. Aynı bu da güzel delikanlılar gibi. Ve Kabe'ye gidip umrelerini tamamlamış oluyorlar. Büyük bir mescit. Biz de sabahın nurunda geldik buraya. Hayırlısıyla namazımızı kıldık. İnşallah umreye niyetlenip bugün de bir umre yapacağız. İnsanlar gelip burada umreye niyetleniyorlar. Şöyle bu bölge bayanlar bölümü. Avlusu bu kısım. İçerisi bayağı serin. Çıkar çıkmaz gözlüklerimiz buğulandı. Buraya otobüsler var, serviste gelinebiliyor. Aynı zamanda taksiyle de gelebiliyorsunuz 20 riyala, 30 riyala veya birkaç kişiyseniz 5 riyal geliş, 5 riyal gidiş parası olarak 3-4 kişi de gelebilirsiniz. Yani hali vakti yerinde olan, sağlığı, sıhhati, durumu iyi olan insanların gelip umre yapabildikleri nokta. Evet, burada Endonezyalı kardeşlerimiz var. Karşıda abdesthaneler var. Üzerinize bir şey olmasa bir de ihram satılıyor buralarda. İhram da var. Burada arabalar var. Geldiniz burada. Neyle gideceğim demeye endişeniz yok. Taksiler bekliyor. Birilerine binip gidersiniz. Evet. Dış görünüşü bu. Hemen şunun ön tarafında mescidin sınır var. Sınır burası. Yani dediğim gibi en yakın bölge Kabe'ye. Güvercinlere yem alıp verebilirsiniz. Görüyorsunuz. Herkes rızkının peşinde. Nasibinin peşinde. Selamünaleyküm padişahım. Daha iyi işte. Evet.
Böyle bir durum, güzellik. Peygamberimizin dediğim gibi işaret buyurduğu yer harem sınırının dış kısmı ve en yakın bölge.